Arkadaşlar, bugün FC Mobile'in görev moduyla beraberiz. Beraber görev yapacağız. Koşullarda ne istiyor acaba? Görev bilgisi. Çok turlu bir müsabakada mücadele etmek için özel bir kadro kur. Rakiplerine galibiyet sayılarına göre gerçek zamanlı olarak oyna. Peki oynayalım, maçımızı yapalım. Çeyrek final, yarı final ve daha sonrasında final. Finalden sonra da karma versiyonu oyuncu açılacak iki tane. Peki başlatalım. Parkuru. Sanal çubuğu kullanarak engel parkurunu sonuna kadar ilerle. Peki ilerleyelim. Hemen şöyle yapalım. Hemen. Hatta dribling de atalım. Trent Alexander-Arnold'la beraber. Topu şöyle sürelim. Çok güzel. Hadi Trent şuradan geç. Aferin aslanım. Şurası. Şimdi şöyle. Çok güzel. Şimdi ne istiyorsun bizden? Şuradan devam edeceğiz herhalde. Çok güzel. Of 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 of. Şuradan kimse çarpmadan. Hadi Trent. Ah ah ah. Adama çarptık. Bu biraz kötü oldu. Puanı düşürdü. Şuna şöyle. Sakin. Çok güzel. Şöyle devam et. Adamın şafağına çarptık ya. Yürü şuradan. Hop. Burayı tamamladık. Yarı finale yükseldik. Devam. Yarı finalde bizi daha zorlu bir görev bekliyor muhtemelen. Evet, hedefleri vur. Puan için parmağını kaydırarak şut çekip hedefleri vuralım. Tamam. Şöyle bir çekelim. Çok iyi yere vurduk. Muazzam. 1000 puan geldi. Şimdi şöyle vuralım. Tam ortaya doğru. Ah, istediğimiz yüksekliği veremedik. Şöyle bir anda çekmemiz lazım galiba. Yine başaramadık ya. Şöyle. Bu sefer oldu mu? Topu kaldıramıyor Luis Diaz. Hep yerlere nişanlıyor ama bu bizim istediğimiz bir şey değil açıkçası. Havadan ustaca 90'a takmamız lazımdı. İstediğimiz puanı alamadık. Bir hakkımız kaldı. Yarı finalde elenmememiz gerekiyor. Haydi Luis Diaz. Yeniden deneyelim. Şöyle bir vuralım. Ortadan. Çok iyi. 1000 puan garanti zaten her seferinde. Biraz şöyle tavana doğru. Ah, biraz daha kaldırmamız gerekiyor. O zaman şöyle yapacağız. Ucundan belki vurabiliriz. Yine vuramadık. O zaman sadece köşelere çalışacağım yere. Başka bir şansımız yok çünkü. Hadi Luis Diaz. Hayır, Luis Diaz çok kötü. Luis Diaz ne yaptın? Bu sefer de yine aynı yere vurduk. İnanılmaz. Bir puan da oradan geldi. Kalan hakkımız olmadı. İnanılmaz başarısız olduk. Luis Diaz'la penaltı atamadık. Mücadele başarısız oldu. Bize hiç yakışmayan bir şey oldu bu ya. Devam edelim.
Great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather. I'm your match commentator, Derek Ray, and ready to provide expert analysis alongside me is Stuart Robson.
Liverpool Benfica'ya karşı.
And with the game just moments away now, this really ought to be a superb watch.
Liverpool'un kadrosunu gördük. Benfica'nın kadrosunu gördük. Mücadele başlıyor.
It is Liverpool up against Benfica.
Vlahovic ilk vuruş yaptı.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Santra'da başladı. Szoboszlai. Szoboszlai'dan Robertson'a. Robo gidiyor. Robo attı. Diaz. Luis Diaz verdi pasını.
Whichever team wins more of those battles will win the game.
Hadi oynar mı? Vlahovic oynadı. McAllister. Ah.
Liverpool struggling to keep hold of the ball.
McAllister.
Şimdi iyi bir savunma yapmamız lazım çocuklar. Van Dijk. Çok güzel. Phil Foden aldı şimdi. Foden havadan harika bir ara top mu? Alamadı orada istediği şekilde. Şimdi kapabilecek miyiz? Kapamadık. Hadi çocuklar, güzel bir savunma. Güzel bir top kapma. Szoboszlai aldı. Szoboszlai'den McAllister'a.
Liverpool doing well to win back possession.
McAllister mükemmel bir harekat. Oynar mı Salah'a? Oynadı. Müthiş top.
Must take the lead here.
Salah karşı karşıya, Muhammed Salah atamadı.
And top-notch as well as brave goalkeeping.
Vlahovic mi zaten? Muhammed Salah olsa atardı.
Well, he comes off his line at just the right time. He read that brilliantly.
İndirebildik mi? Szoboszlai indirdi.
Alexis Mac Allister.
McAllister. Çok iyi top. Yukarıya oynar mı?
Vlahovic.
Luis Diaz.
Can he put it away?
Sevdiği Ah be Luis Diaz.
That is tackling of the highest order.
Çeviremedik tekrardan Vlahovic'e. Şimdi kapamadık tekrardan topu. Baskı baskı. Haydi çocuklar haydi. Atak vermiyoruz. Nesta girip aldı mı? Aldı. Müthiş mücadele.
A Liverpool free kick coming up.
Liverpool free tabii ki ya. Hoca böyle bir futbol yok.
Andrew Robertson.
Şimdi Andrew Robertson. Oynadı çizgiye Luis Diaz'a.
Luis Diaz.
Luis Diaz içe kat edecek mi? Verdi.
Phil Foden.
Phil Foden, ah be Foden. McAllister'a verir mi? McAllister kısa bir pas kaldı orada.
High quality defending.
McAllister'ın sağ ayağına gelseydi yazacaktı plası oradan. Çocuklar sakin. Foden aldı. Foden durdurduk Szoboszlai'yi.
Szoboszlai, and he has options available.
Szoboszlai'ye Diaz'a.
In position!
Diaz sever plaseyi sever oradan Diaz.
Well, nowhere close to the goal when all was said and done.
Luis Diaz dışarıya vurdu.
Well, from that sort of position, you should really be testing the goalkeeper.
Dakika 37 oldu ve hala Liverpool'un golü gelmedi.
Has to hit the target. It's not a good attempt.
Evet. Vlahovic pas arası yaptı. Vlahovic çevirir mi yukarıya? Çeviremedi. Çok ağır kaldı Vlahovic. Tekrar geri top alabilecek mi?
Wasteful from Liverpool.
Alamadı da ah be Vlahovic. Ah be Vlahovic koçum benim. Aldık mı? Alamadık. Aman çocuklar tehlikeli. Aman offside taktiği, offside taktiği.
Well, the attacking options. He's in with a chance.
Offside taktiği işe yaradı mı?
And the upshot of that is offside.
Yaramadı. Robertson aldı.
Well, he needed to look elsewhere because the flag was always going to go up.
Evet, taktik işe yaramış. Taktiğimiz işe yaradı. Şöyle uzun bir vuralım. Virgil van Dijk indirdi. Bir basit bir top kaybı geldi orada ama hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı.
And the whistle is sounded for half-time in this game.
Oyuncular soyunma odasına beraberlikle gidiyor. 0-0 beraberlik. Bakalım ikinci yarıda da devam edecek mi?
Away they go again.
İkinci yarıya Benfica oyuncuların vuruşuyla başladı.
Second half is underway here.
Şimdi alabilecek miyiz topu? Alamadık. Ama çocuklar biraz sakin. Haydi Van Dijk. Şimdi Virgil. Virgil. Çok iyi bir top. Ama pas arası yaptılar tekrardan.
And Liverpool couldn't hang on to it.
Hadi çocuklar bir golü bulup rahatlamamız lazım. Çok tehlikeli.
And might go ahead.
Çok tehlikeli. Rabo. Hadi Rabo.
Superb chance.
Çok rahat geldiler abi. Böyle bir şey yok. Oyuncular çok sinirlendi. Kıbrıs sürücü çok sinirlendi.
Szoboszlai.
Szoboszlai gidiyor şimdi. Dominik Szoboszlai. Kim oynadı? Vlahovic ama yine araya girdiler.
Well, play stopped.
Vlahovic faul de yaptı daha sonrasında.
It is a free kick.
Vlahovic biraz kızgın Dominik Szoboszlai'yi. Girdik Maria. McAllister. Oynayacak mı? McAllister oynadı Luis Diaz'a.
Luis Diaz.
Luis Diaz. Vlahovic araya oynar mı?
Vlahovic. He's in behind.
Oynadı. Ama offside.
Well, it would have been a chance, but the run was mistimed.
Ama offside.
Offside.
İnanılmaz, inanılmaz. Bir adım fazla atmış orada Dominik Szoboszlai.
Şimdi Ali aldı. Ali. Ali hemen oyunu kurdu. Trent Alexander-Arnold.
Alexander-Arnold.
Arnold'dan ortaya. Foden.
Phil Foden now.
Phil Foden'dan Luis Diaz'a.
And Diaz has it.
Diaz oynadı. Szoboszlai'ye.
Szoboszlai.
Tekrar Vlahovic. Sever.
Vlahovic. Oh, could be.
Vlahovic. Salah'a. Ekstra paslar geliyor. Vlahovic aldı soluna. Vlahovic sever sola yaptı.
Oh, in it goes at long last.
Vlahovic.
Deadlock broken.
Vlahovic.
Will that be the one that gives them the win?
Mükemmel bir sol ayağı var. Tekrar tekrar izlenmesi gereken bir gol.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Topu çevirdi Liverpool.
Just look how well balanced he is.
Salah baktı içeri, Vlahovic boş.
He knows he's going to be under pressure, but he shows great composure to hit the target.
Ona döndü. Ama Vlahovic işte gerçekten mükemmel sol ayağıyla ayak içi plase köşeye gönderdi. Muazzam bir gol. Liverpool 1-0 önde Benfica karşısında.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Baskı aldık. Virgil van Dijk mükemmel bir savunma yaptı yine orada.
10 minutes left for play.
Ali oynar mı? Vlahovic yine müthiş bir top. Luis Diaz.
And he's through here.
Luis Diaz karşı karşıya. Luis Diaz.
And foiled only by the crossbar.
Direkten geldi. Salah.
In it goes to increase their advantage.
Ve gol. Muhammed Salah.
And will that be the goal that ends up securing it for them?
Atan golle sonuçlandırdı. İşte Luis Diaz ufak direkte patladı.
Well, as you can see, he's first to react, he's first to the ball, and he deserves his goal.
Salah göğsüyle indirdi.
That's an excellent finish.
O muhteşem sol ayağıyla vurmadı bu sefer. Ters ayağdan sağ ayağıyla vurdu. Attığı gol Liverpool 2-0 önde.
Now they're going to alter things. Here's the substitution. So underway once more, 2-0 the lead here.
Evet. Godoy araya girdi. Godoy. Godoy oynadı. Foden.
Foden, and he's made headway.
Foden da sol ayağını aldı. Onun da sol ayağı çok iyidir. Phil Foden.
And a goal! If there were any remaining doubts, that will settle the issue.
Phil Foden üçledi. Liverpool sonradan açıldı. Üçledi geçti Benfica'yı Liverpool. Phil Foden.
Well, just look how he holds off the defender.
Onun da sol ayağı çok temiz demiştik size.
He keeps his balance and he still hits the target.
Liverpool ön attı zaten Vlahovic, Foden.
What a good goal that is.
Muhammed Salah üçlüsü sol ayaklılar. Mükemmel ayaklılar. Liverpool bekledi bekledi 67'den sonra açıldı.
The sound of the referee's whistle. This match is in the history books, and it goes down as a Liverpool victory.
3-0 galibiyetle sonuçlandırdı. Liverpool deli sürücüyle, teknik direktör deli sürücüyle 3-0 galip gelmeyi bildi.
Well, Derek, they were the better team all over the pitch. We saw good individual performances. We saw an attack which was always threatening, and they played.
Evet, yeni bir karşılaşmayla karşınızdayız. Liverpool Barcelona karşılaşması.
And a warm welcome on what is a fine day for football.
Amatör 2. Ligde oynanan bir mücadele, gerçekten inanılmaz.
I'm delighted to be able to report. I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
Liverpool'un kadrosunu görüyoruz. O muhteşem kadro karşınızda.
And with the atmosphere really building up nicely, we should be in for a terrific contest.
Ve rakibin kadrosu. Bu da ekranlarınıza geldi.
It is Liverpool, and they face Barcelona.
Mükemmel, seyir zevki yüksek bir maç bekliyoruz.
Well, both teams know they need to start the game well here, try to dominate the midfield area and get their creative players on the ball.
Ve Vlahovic'in vuruşuyla maç başladı. Dominik Szoboszlai. Oynadı Luis Diaz'a. Luis.
This should be an interesting game, I think.
Luis Diaz hareketini yapar mı? Luis Diaz müthiş bir hareket. Luis Diaz bir daha yaptı.
Chance to cross.
Kesti. Arka tarafa çok yüksek bir top. Salah indirebilir mi? Ortalık karıştı, indirdi.
Opportunity here.
Vlahovic önüne kalır mı? Vlahovic. Kaleci gelmedi.
And still an opportunity.
İkinci bir şans olmadı.
And problem solved for now.
Çok yaklaşmıştı gole. Şimdi
Albirakan. Chris Wood.
çocuklar, evet, çok iyi müdahale.
Regain possession.
Nesta çok iyi yer oynadı. Şimdi Vlahovic Ali oynayabilir mi? Oynadı. Of, offside var mı yok mu?
Well, quick thinking to win it back.
Tam çizgiye bakarken oyuncu araya girdi orada.
Firas Al-Buraikan.
Haydi çocuklar. Gidip alabildik mi?
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
Gidip alamadık.
Can he do it to take the lead?
Foden kapat orayı. Foden biraz da savunma desteği. Sadece sol ayakla şut çekmek olmuyor. Phil Foden.
Will he? And danger still.
Büyük hata. Ali. Ali aldı.
And the referee's verdict is penalty kick.
Referee penaltı dedi. İnanılmaz. Hoca bence hiç penaltı alakası yoktu.
Can he make it? Has to be.
Ali geldi. Ali çıkaramadı.
And he slots it home with confidence.
Ters köşe. Wood attı. Wood attı. Gol sevincini yaptı. Liverpool 1-0 yenik duruma düştü. Bakın. Chris Wood vurdu. Alisson ters köşeye atladı. Olmayacak işler oldu. Hakem bir anda penaltı düdüğü çaldı.
Well, back underway.
Kimse anlayamadı.
Will that goal have the effect of stinging Liverpool into action? No, high quality defending. Chris Wood.
Chris Wood. Phil Foden. Oynadı.
Salah.
Salah. Salah ortaya çok iyi yeri gördü.
Szoboszlai.
Szoboszlai.
And Liverpool might be able to cash in.
Dominik Szoboszlai. Kale oynayacak mı?
Real chance.
Oynadı ama. Luis Diaz gol attı ama offside'da.
Well, just went a bit too early. Offside.
Çok önde Luis Diaz.
So almost at the break here, and not quite going to plan for the home side. Work to do, Stuart.
Şimdi Alisson çok iyi yere.
Well, it's been a tight first half so far, but they haven't quite shown enough guile in the attack.
McAllister oynayacak mı oraya? McAllister oynadı. Foden.
Chances on.
Foden karşı karşıya. Phil Foden plase yapacak mı? Phil Foden.
It's gone in beyond the goalkeeper, and Liverpool are level.
Çaktı 90'a geçti Phil Foden. Taklasını attı. Liverpool beraberliği yakaladı.
Well, here we can see just how good this goal is.
Liverpool'a yakışmayan bir durum zaten 1-0 yenik duruma düşmek.
It has everything. Skill, pace and power. There was no stopping him there.
Foden beraberliği getirdi. Vlahovic araya girdi. Şimdi Mo Salah oynadı.
Salah.
Mo Salah hareketini yapar mı? Yaptı. Bir de yukarı oynayacak mı? Salah onu yaptı.
Might be a chance here.
Foden Foden'la içeriye çevirdi. Şut top ağlarda.
And in! Oh, yes!
Dominik Szoboszlai.
Exactly what they were hoping to produce. They've delivered the goal.
Oh yes dedi. 2-1 öne geçti Liverpool.
Well, back underway as we reflect on the goal that's made it 2-1.
1-0 yenik durumdan 2-1 üstünlüğü yakaladı Dominik Szoboszlai ile.
A chance then for the respective managers to address their charges. It is half-time.
İkinci yarıya başlıyoruz. Bakalım ikinci yarıda Liverpool farkı daha da fazla açabilecek mi?
So back underway and an intriguing second half in prospect.
Phil Foden giremedi araya. McAllister. Şimdi Foden. Oynar mı araya? Foden çok iyi top.
And he's made headway.
Vlahovic karşı karşıya. Kaçırın bunları.
Just what the Liverpool fans wanted to see as they extend their lead to 2 goals.
Vlahovic. Vlahovic kaçırırım demesi bile hakaret Vlahovic için karşı karşıya mükemmel yere vurdu. Çaktı 90 yine Vlahovic.
Well, how tight was this? It ends up in the back of the net, but that was close to being put over the bar. Lucky or brilliant, I'm not sure.
Chris Wood.
Chris Wood'a dikkat.
Well, good run and good ball control.
Penaltı ama Chris Wood dümdüz gidiyor.
Could reduce the deficit.
Çocuklar Van Dijk yetiş. Van Dijk. Ve hakem ikinci kez penaltı noktasını gösterdi.
Oh, he's given it. The referee says penalty and an opportunity for them to pull one back here.
İnanılmaz şeyler oluyor. Wood geldi.
This to get...
Wood aynı köşeye vurdu.
Can't miss, surely. In it goes.
Alisson aynı yere atladı.
A well-taken penalty.
İnanılmaz. Ah be Alisson, ah be koçum. Biraz erken davrandı galiba. Chris Wood ayağını attığını görünce terse vurdu yine. Olsun, Liverpool 3-2 önde şu anda. Foden.
You can't really say defences are on top. 3-2.
Foden, Salah. Salah tekrar Foden'a. Foden uzaktan şut deneyecek.
Foden.
Foden!
Oh, goodness me. He made it far too easy for the keeper, didn't he?
Kaleci muazzam uzandı. Foden da gerçekten çok iyi şut çıkardı.
Now can Liverpool use this corner to add to their advantage?
Arnold. Bakalım kime kesecek topu. Kesti. Kafa geldi. Kaleci için rahat bir top oldu.
Jorge Cuenca.
MK baskı.
Santiago Colombatto.
Almamız lazım çocuklar. Bunları almamız lazım. Gittik aldık. Robertson oynadı şimdi Nesta.
Nesta.
Nesta ileride kaldı. Hemen pas verip gelecek. Verdi Vlahovic'e.
Vlahovic.
Vlahovic yardım bekliyor. Salah git artık dedi. Gitmeyince çok sinirlendi. Vlahovic'in sol ayağı var çünkü. Müthiş bir şut yine kaleci çıkardı.
And the corner for Liverpool.
Kaleciyi zorlamaya başladı Vlahovic. Foden ikilisi. Orta geldi. Kafa gelmedi.
Not too fussy in clearing his lines.
Foden oynadı. Kim o?
Diaz.
Diaz. Luis Diaz sekti savunmada. Luis Diaz gidip alıp bir ikinci şutu çekebilirdi, olmadı. Savunma yapmamız lazım, evet.
Albirekan. Well, that's how to dispossess your opponent.
Robertson. Foden. Vlahovic'e.
And in with a real chance.
Vlahovic bencillik yapacak mı? Yapmadı, verdi Salah'a. Salah bitirdi.
In it goes to increase their advantage.
Vlahovic'ten Salah'a. Salah topu ağlarla buluşturdu.
And will that be the goal that ends up securing it for them?
Durum 4-2.
Well, just look at this again. Great technique, good accuracy, and enough power to beat the keeper. That's an excellent goal.
Aynen öyle. Great teknik diyor. Yani müthiş bir teknik var diyor.
They will now make use of their substitutes bench.
Aldık mı? Aldı.
Andrew Robertson.
Andrew Robertson. Luis Diaz'a. Luis Diaz orada kısa bir restel yapacak.
And Diaz has it.
Luis Diaz bir şut daha yaptı.
It is a decent-looking attack here.
Şimdi Vlahovic'e. Çok güzel top ama Vlahovic'e girdi.
Opportunity here.
Aldı topu. Çevirdi Salah.
Will he? There it is!
Beşledi Salah, beşledi.
Victory more or less guaranteed now.
Bir an 3-2 olunca taraftarlar düşündü.
Well, that was a fairly easy finish in the end, but he still had to take it.
Maç geri mi dönüyor dedi.
He won't mind how they come, though.
3-3 mü olacak dedi ama Salah hiç ümitlenmeyen boş yere.
McCalmont.
Bu maç 5-3, 5-2'leri geçti.
And the referee blows for full time. This goes down as a Liverpool victory.
Ve Liverpool 5-2 kazanmayı bildi.
Well, it was a very assured performance, wasn't it? I was particularly impressed with their...
And a warm welcome on what is a fine day for football.
Yeni bir karşılaşmayla karşınızdayız.
I'm delighted to be able to report.
Liverpool Manchester United'a karşı.
I'm Derek Ray on the commentary gantry, and sharing duties with me today, Stuart Robson.
Liverpool'un kadrosunu gördük. Şimdi sırada Manchester United'ın kadrosu var.
And with the atmosphere really building up nicely, we should be in for a terrific contest.
Manchester United'ın kadrosu bu şekilde. Amatör 2. Lig soluk soluğa devam ediyor.
It is Liverpool taking on Manchester United.
Liverpool kazanmaya devam ediyor.
Well, we've got everything needed for a good game here.
Bakalım bugün de kazanıp serisine devam edebilecek mi?
Two motivated teams, a vibrant atmosphere, and some very good players.
Szoboszlai, Luis Diaz'a. Luis Diaz ne yapacak? Luis Diaz müthiş bir çalım.
Let's hope we're not disappointed.
Luis Diaz kesecek içeriye. Kesti.
Chance to finish.
Vlahovic kaçırdı ama Muhammed Salah kaçırmıyor.
Still possibilities. And in at the second time of asking, just what was required.
McAllister kaçırmıyor.
Well, when you see this again, I think the goalkeeper's very unlucky.
Muhammed Salah, McAllister boydan boya bazen karışabiliyor.
He makes a good initial save, but the ball comes off of him, rebounds straight to an attacker, and the finish is excellent.
Salah zannettik bir an ama McAllister'la bitiriş müthiş. Finish is excellent dedi. Spiker de beni tasdikliyor zaten.
Liverpool have the ball once more.
McAllister çok iyi yere geçmedi. Çok iyi düşündü.
United come away with it.
Çok ince düşündü oraya ama savunma buna izin vermedi. Evet, Trent çok iyi girdi araya.
Liverpool with the ball once more.
Foden. Foden gidiyor.
A real opening now.
Foden. Onun temiz bir sol ayağı var. Bencillik yapacak, kendi vuracak.
Surely.
Foden. Kendine çok güveniyor çünkü.
And it's in for Liverpool.
O topu sol ayağına aldı mı plase köşeye vurur Foden.
Is there a way back for the opposition now?
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball. He has such good balance and pace. That's a top-class goal, isn't it?
Arkadaşlar faul mü geldi?
And the free kick awarded to Manchester United.
Gelmedi herhalde. Van Dijk. Van Dijk faulü. Van Dijk yaptı dedi hakem.
A Liverpool free kick coming up.
Bir an ortalık karıştı. Hakemin ne dediği belli değil. Oyuncular çok sinirlendi.
Nesta oynadı Van Dijk'a.
Virgil van Dijk.
Virgil van Dijk'tan McAllister.
McAllister.
McAllister Phil Foden.
Phil Foden now.
Foden Vlahovic'e.
Vlahovic.
Vlahovic şöyle bir plastik deneyim dedi.
Is it going to be?
Vlahovic!
Oh, he wasn't ruthless enough in front of goal.
Onana. Uzadı çıkardı.
Keeper has it now. Corner awarded to Liverpool.
Büyük orta geldi. Vlahovic çıktı vurdu kafayı.
Oh, yes!
Vlahovic üçüncü golünü attı.
It's gone in! And now a chance for them to revel in the moment.
Liverpool maçı ilk yarıda darmadağın etti. Trent'ten müthiş orada. Orta. Vlahovic iyi yükseldi vurdu kafayı.
3 goals without reply.
Top ala 1-0. Van Dijk alamadı. Van Dijk geçti.
He's going forward well here.
Nesta müthiş girdi araya.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Çok da iyi bir yere oynadı. Vlahovic baktı. Git dedi Salah'a. Salah gittim dedi.
Salah. Well, it could be on for him here.
Salah karşı karşıya. Dörde mi gidiyor?
Another goal!
Muhammed Salah.
The lead grows to 4 now. A rampant display.
Muhammed Salah United'ı görünce dayanamıyor. 4 dedi.
Well, as you can see, he's a great talent. What a run, what a goal, and what a player he is.
Arvid Brorsson.
Erwin Broson. Hakem faul dedi. Avantaj dedi. Devam etti oyun ama Liverpool tekrardan kaptı. Virgil van Dijk, Luis Diaz.
Luis Diaz.
Diaz biraz da United oynasın dedi. Topu taca attı yani.
And a throw in here for United.
Olur böyle şeyler.
Well, using the space really well, you've got to say.
Hadi çocuklar alalım öyle. Yürümesin bomboş. Savunma kendine gelsin.
Determined defending.
Biraz sinirli geldi sürücü.
And we will have a couple of additional minutes at the end here.
Şimdi Vlahovic. Salah'a müthiş bir top. Salah yine karşı karşıya.
Oh, in with a chance!
Bu sefer uzaktan biraz. Salah.
The first half here comes to an end.
Bekleyemedi. Topu çok iyi döndüremedi Salah. O top ayağından çıkınca biz bir an gol diye düşündük ama olmadı. Bu sefer top ağlarla buluşmadı.
So the ball rolling again, and no sugarcoating it. There was a big gulf between the sides in the first half. Will we see a response in the second 45 from United?
Vlahovic. Vlahovic'ten Mo Salah'a.
Salah.
Salah bakalım. Salah iki kişinin için öyle bir geçti ki.
Oh, big chance.
Salah bu sefer geldi sanki. Sanki geldi.
Oh, burying them beneath an avalanche of goals.
O kısa resitalden sonra zaten bu golün gelmemesinin imkanı var mıydı?
No let up here.
Muhammed Salah 5 oldu 5.
Oh, my goodness, it's so one-sided. 5-0 in this match.
Maç çok erken koptu. Nesta.
Very quick thinking there.
Vlahovic yine mi aşağı oynayacak yoksa? Vlahovic yine aşağı oynadı.
Oh, he's through here.
Salah öyle bir geliyor ki. Bu sefer pas verecek herhalde Salah.
Can he finish?
Bencillik yapmadı. Luis Diaz attı 6 oldu.
And this time it's in. Fabulous goal.
Liverpool durmak bilmeyecek büyük ihtimalle.
And just look at the celebrations.
Liverpool'un ardı arkası kesilmiyor. 6 oldu 6.
Well, it's an out-and-out pasting. 6-0. Arvid Brorsson.
Erwin Broson.
Well, the defenders know they need to get tighter. Can't really allow runs like that.
Trent müthiş müdahale. Son adam olarak müthiş müdahale yaptı. Şimdi Vlahovic. Terse mi oynayacak? Herkes kandırdı, müthiş bir top. Luis Diaz 7'ye gidiyor.
He's in behind.
Luis Diaz.
And he scored not once, but twice.
Luis Diaz United çok kolay geldi dedi.
They simply cannot stop him.
Dalga geçmeye başladı artık Liverpool.
And no wonder he's enjoying himself.
7 oldu 7.
Well, as you can see, he gave the keeper no chance there. He looked so confident, didn't he? That's a cool finish.
Well, they are committed to making the substitution here. Just 20 minutes remaining now.
Van Dijk.
Well, a good tackle.
Müthiş müdahale geldi orada. Mo Salah gitti Vlahovic'e. Ayağı oynadı ama Vlahovic'i yıktılar. Vlahovic de sinirlendi. Dövüşmeyin kızım, dövüşmeyin.
Iniesta kaydı. Van Dijk gitti.
Good technique displayed.
Iniesta'nın yapamadığını Van Dijk yaptı ve müthiş bir yer oynadı.
Well, it came to nothing in the end.
Luis Diaz. Tam zamanında Vlahovic'e. Tam zamanında hoca offside yok.
Well, nearly at full time, and he's through here.
Uzaktan deneyecek Vlahovic. Uzaktan.
Oh, a splendid save.
Onana.
Well, he's so highly regarded, and that's why he just makes so many good saves.
7 tane attı Liverpool ama daha fazlasını atabilirdi. Onana bu duruma biraz engel oldu. Trent kesti. İstediğini başaramadı. Liverpool.
Oh, he's lost possession of the ball.
Iniesta.
Real chance.
Verdi Foden'a. Foden. Şöyle bir sol ayağını aldı.
Can he convert?
Sol ayağıyla plase vurdu Onana.
Oh, fine stop.
Biraz önce dediğim gibi 7 ama şu an 10 olurdu 10. Trent kesti. Tehlikeli bir yere Van Dijk uzattı, vuramadı. Şimdi Foden. Araya giremedi ama Liverpool işi bitirdi.
The sound of the referee's whistle. This match is in the history books, and it goes down as a Liverpool victory.
Liverpool United karşısında 7 gollü galip. Rahat bir galibiyet oldu Liverpool için.
Well, it was a very assured performance, wasn't it? I was particularly impressed with their play going forward.
Deli sürücüyle yollarına dolu dizgin devam ediyor Liverpool.
Really lively, almost cutting through at will at times.
Bakalım amatör 2. ligden hangi lige çıkacaklar.
The result was never much in doubt, if I'm honest.
Bu haftalık videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Takipte kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.